İkinci el araç satışı bıçak gibi kesildi. Banka kredilerindeki yüksek faiz ikinci el araç piyasasında dengeleri alt üst etti. ÖTV indiriminden faydalanmak isteyen bazı vatandaşlar elindeki ikinci el aracını satarak 0 kilometre araç almaya çalışıyor. Yüksek faizlerden dolayı alıcı bulamayan ikinci el araç satan esnaf bankalardaki kredi faizlerinin düşmesini bekliyor. Edirne'de Alamut Otomotiv'in sahibi Levent Alamut banka faizlerinin yüksek olduğunu söyledi.
İkinci el piyasası ÖTV'deki yapılan indirimlerle biraz ivme kazandı. Ama faizlerin yüksek oluşu bunu biraz yavaşlatmış durumda. Faizlerin biraz daha düşük olması bizim faydamıza, müşterinin faydasına. İnşallah bir an önce bu faizlerde düşüm olur. Fiyatlar aynı. Fiyatlar maalesef Türkiye'de yükselen bir şey hiçbir zaman geri gelmiyor. Fiyatlar aynı seviyede. Şu an sadece bir sakinlik, bir durgunluk var. İnsanların alım gücüyle alakalı, kredilendirmeyle alakalı. Ondan dolayı şu an sakin gidiyor. Satmak isteyen daha çok oluyor. ÖTV indirimlerden faydalanıp kendi bayiden sıfır aracını almak için satmak isteyen oluyor. İhtiyaçtan dolayı satmak isteyen oluyor. Alışa göre satışlar daha yüksek şu an.